Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Şu an yayına başladım ama bir ses teyidi almak istiyorum. Seste ciddi bir problem var mı? Sen bunun teyidini verin bana. Şu an internette de ilgili bir sıkıntı yaşıyorum. Aşırı eko mu var ve çatallı mı? Okey, anladım. Arkadaşlar ofise geçiyorum. Ofiste internet yok. Telefonumun internetinden bağlandım. Eko değil mi? Arka planda şey var. Şu an daha boş olduğu için tabii. Anladım. Hamamda mısınız? Yok, boş bir yerdeyim. Bir de cızırtı var değil mi? Şöyle söyleyeyim, yayının başı itibariyle soracağım. Eğer zaten çok uzun bir yayın yapmayı planlamıyorum. Yaklaşık bir yarım saat içerisinde internet bağlantısını yapmaya gelecekler. Eğer şöyle bir deneme yapayım bir saniye. Sanırım sesim gitti. Arkadaşlar dediğim gibi anlaşılmıyor değil mi? Yarım saat sonra geleceklerse 6'da yapın. O da uygun, o da mantıklı. Yani işte bana söyledikleri saat 6'ya kadar gelecekleri yönündeydi. O zaman şöyle yapalım. Yok şeyim de yok. Mikrofonum da yok. Şöyle yapalım arkadaşlar. Kusura bakmayınız o zaman. Şu gelsinler. Benim internet bağlantımı çözsünler. Ben de gerekli düzenlemeleri yapayım. Sonra yayına gireyim isterseniz. Telegram tarafından bunun duyurusunu yaparım. Anladığım kadarıyla öyle daha iyi. Bazı arkadaşlar anlaşılabildiğini söylüyor ama yankısal problemler de varmış. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Telegram tarafından ben sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Veya duruma göre daha ileri bir tarihe atacağız. Ben yayının sonuna geliyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla şu an internet bağlantısı da yaşanmaya başlandı.